Hepinize merhaba. Ben Mantıkçı Hoca. Yine bomba gibi bir analizle karşınızdayım. Tercih süreci devam ediyor. Ayın 5'inde son bulacak. Hemen sonrasında sizler merak edeceksiniz ve yıllar önce benim yaptığım gibi daha önceki tarihlerde ne olmuş ÖSYM'nin sitesine girip saatlerce, saatlerce inceleyeceksiniz. Ama ben bunu sizin önünüze getirdim arkadaşlar. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra tercih süreci başladı. Şimdi tercih sonuçları var. Ne zaman açıklanacak onu size analizini böyle getirdim. Ve her zaman belgeyle konuşan bir hoca olarak sizlerle paylaşmak istedim değerli arkadaşlar. Tercih başlama saatini daha önce söylemiştim. Bu analizlerden hareketle saat 10 demiştim ve saat tam 10'da tercihler başlamıştı değerli arkadaşlar. Bu analizi yaparken geçmiş yıllara bakıyorum ve %99 bugüne kadar doğru sonuçlar verdi arkadaşlar. Bundan sonra da her konuda bu analizler gelecek. Lütfen abone olmayı unutmayın. 2019 tercih tarihlerimiz burada arkadaşlar. 23-29 Ağustos. Ne zaman açıklanmış tercih sonuçları? 6 Ağustos. Kaç gün sonra açıklanmış? 8 gün sonra açıklanmış değerli arkadaşlar. Peki kayıtlar ne zaman başlamış? 19'da başlamış elektronik kayıtlar. Yani kayıt tarihinde bu yıl biliyoruz 22-26 Ağustos. 2019'a baktığımızda kayıtlardan kaç gün önce başladığını görüyoruz? 13 gün önce başladığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Peki 2020'de ne olmuş? Tercih tarihleri 6-14. Tercih sonuçları 26 Ağustos. Kayıtlar ne zaman? 31 Ağustos. Kayıttan kaç gün önce sonuçlanmış değerli arkadaşlarım? 5 gün önce 2020'de. 2020'de ne olmuş geçen yıl değerli arkadaşlarım? Tercih tarihleri 5-13 Ağustos. Tercih sonuçları 31 Ağustos. Tercihlerden kaç gün sonra sonuçlar açıklanmış? 18. Peki kayıtlardan kaç gün önce açıklanmış? 6. Şu bize önemli bir fikir verebilir değerli arkadaşlar. 2019'da çok erken açıklanmıştı. Bu erken tarihe göre açıklanırsa ki ihtimal zayıftır değerli arkadaşlar. 13 Ağustos'ta biz sonuçları Cuma günü şöyle bir göz atabiliriz. Acaba var mı yok mu diye. Ama benim sizlere vereceğim tarih bütün bu analizlerden hareketle 16-17 Ağustos Salı veya Çarşamba günü. Zaten şurada ÖSYM'nin salı ve çarşambaları da çok sevdiğini biliyorum bu konuda değerli arkadaşlarım. 16-17 Ağustos dediğim gibi açıklanma tarihi yüksektir ki zaten kayıt tarihinden 4-5 gün önce genelde açıkladığını görüyoruz. 3, 5, 6 şeklinde. Sadece 2019'da biraz bunu geciktirmiş değerli arkadaşlarım. Hep beraber sonuçları göreceğiz. Sizlere önerim kayıtlarınızı yapmadan önce tercih sonuçları açıklandıktan sonra kafanız rahat olsun değerli arkadaşlar. Çünkü sizler için her konuda bilgilendirmeyi bu kanalda yapacağım diyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.